Dünya Engelliler Günü bir kutlama günü değil, farkındalık günü olan bu özel günde biz de engelsiz düşlere adanmış masallarımızı sizlerle buluşturmak, çocuklarımızın hayal penceresinde yeni bir ufka yelken açmak istedik. Ve çok güzel konuklarımızın olduğu bu gecede yine masallarımızı sizlerle buluşturacağız. Ama öncesinde Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz Fahri Acar, siz güzel çocuklara, değerli anne babalara, değerli katılımcılara bir şeyler söylemek istiyor. Onu arz ediyorum. Sayın Fahri Acar hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk hocam.
Sağ olun hocam.
Evet, e, sevgili öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz, çok değerli çalışma arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Artvin'de bir kültür olacak bu herhalde. Ben şey diyorum, bir aralar Adile Naşit rahmetli uykudan önce saati vardı. Bizim Artvin'de de böyle masal gecelerimiz inşallah. Artvin'deki çocuklar çok şanslı. Onlara çok güzel masal anlatan öğretmenleri var. Bugün aramızda misafirlerimiz var. Ben sözü uzatmak istemiyorum tabii, bir masal gecesi, ama bugüne ilişkin birkaç cümle kurmak istiyorum. Sevgili öğrenciler, saygıdeğer velilerimiz, dünyada yaşayan insanlarımızın hepsi aynı özelliklere sahip değil. Tabii ki bazıları biraz daha şanssız, özel gereksinim duyabiliyorlar yaşamlarını sürdürmek için. Engelli dediğimiz bireyler var çevremizde, biliyoruz, tanıyoruz. Bunları yaşama kazandırmak için biz eğitim camiası olarak devletimiz var, gücümüzle çalışıyoruz. Onlara daha iyi imkanlar sunalım, kendilerine yetebilsinler diye. Ama bu yeterli değil. Bugün bir velimiz de söyledi bunu konuşmasında. Toplumsal bir duyarlılık gerekiyor. Yani bizim normal insanların da özel gereksinimli bireylerin yaşamını kolaylaştırıcı davranışlarda bulunması gerekiyor. O yüzden sevgili yavrularımdan ben rica ediyorum, etrafınızda yardıma ihtiyacı olan arkadaşlarınız olduğunda lütfen ona yardım için önce siz koşun. Çünkü yaşamı birlikte güzelleştirebiliriz. Birbirimize yardım ederek, birbirlerimizin eksikliklerini tamamlayarak güzelleştiririz, değil mi? Zaten siz okullarda yapıyorsunuz, biz gözlüyoruz. Bir arkadaşınızın bir sıkıntısı olduğunda hemen onun çözümü için ilk adımlar atıyorsunuz. Evet, biz de bu akşam dedik ki bu bilinçle hareket edelim. Hele hele Artvin'deki eksikliği olan herkesi kucaklayalım hep birlikte. Herkes mutlu olsun. İşte öğretmenleriniz de bu akşam böyle engelli çocukların düşlerinin de sizin gibi olduğunu, özel gereksinimli bireyin de yaşamı sizin gibi algıladığı, aslında sizden hiçbir farkı olmadığı gerçeğinden yola çıkarak Engelsiz Düşler Masal Gecesi diye güzel bir konseptle karşınızda oluyorlar. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Aramızda misafir olan e, değerli anlatıcı öğretmenimizi de Antep'ten aramızda misafir olan Anadolu Masalları Türkiye Koordinatörü öğretmenimize de hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, bütün çocuklarımıza iyi eğlenceler diliyorum. Çok şanslısınız, ne güzel. Ben de dinliyorum ara ara. <laughs> Hadi iyi akşamlar herkese.
Çok teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. O kadar güzel ifade ettiniz ki sağ olun. Katılımlarınız bizim için çok kıymetli. Ee, evet çocuklar ne kadar güzel anlattı değil mi? Engelleri hep birlikte aşabiliriz. Farklılıklar, farkımız bizim farkımız. Toplumda beraber yaşıyoruz ve biz de bu konuyla ilgili çok güzel masallar hazırladık. Bugün Hopa Mehmet Akif İlkokulu'ndan Canan Öğretmen aramızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Filiz Hocam.
Ee, evet, masalını anlatmak için çok heyecanlı öğretmenimiz bekliyor bizi. Ee, çocuklar bugün engelleri aştık. Çok uzaklardan birisini davet ettik. Gaziantep'ten e, bu masallara gönül vermiş bir öğretmenimiz var aramızda. Gaziantep İl Koordinatörü Sahip Can öğretmenimiz aramızda. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar bütün Artvin'e. Sizleri hep birlikte görmek çok güzel. Gaziantep'ten selamlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, sizin de bizim aramızda olmanız, böyle güzel anlamlı bir günde aramızda olmanız çok güzel. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun hocam. Ee, Sahip öğretmenimiz de bugün anne babalarımıza özel masallar anlatacak, masal anlatacak. Ben de çok heyecanlıyım onu dinlemek için. Ee, evet çocuklar, farklılıkları fark edeceğimiz güzel bir masal gecesi olsun diyoruz. Şimdi ben masalımla başlayayım o zaman sizlere. Aynı ama farklı masalım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler top oynarken eski hamam içinde. Ben deyim şu ağaçtan, siz deyin şu yamaçtan. Uçtu uçtu bir kuş uçtu, kuş uçmadı gümüş uçtu. Gümüş uç, uçmadı memiş uçtu. Uçar mı uçmaz mı demeye kalmadı. Anam düştü eşikten, babam düştü beşikten. Biri kaptı maşayı, biri aldı meşeyi. Dolandım durdum dört köşeyi. Vay ne köşe bu köşe. Dil dolanmadan ağız varmaz bu işe. Bu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, şu köşe güz köşesi diye iki tekerleyip üç yuvarladıktan sonra aşağı sökün etmez mi Maraş paşası? Hemen bir sarıyı bir fare deliğine attım kendimi dışarı. Gel gelelim şu mahallenin yumurcakları, haşarı mı haşarı. Bir fiske vurdular enseme, gözlerim fırladı dışarı. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen biçerek, lale sümbül geçerek, soğuk sular içerek altı ayla bir güz gittim. Geldim bir masalın hop içine düşüverdim. Bir varmış, bir yokmuş.
O kadar güzel bir köy varmış ki bu köyde dereler şırıl şırıl akarmış. Ovaları, dağları yemyeşil mis gibi kokarmış. Ve bu köyde çok güzel bir ağıl varmış. Ağıl ne mi? İçinde keçilerin, koyunların, kuzuların mutlulukla yaşadığı yaşam yeri. Onların yaşam yuvası. Bu ağıldaki bu güzel yavrular, bu güzel kuzular, keçiler mutluluk içinde yaşarmış. Tabii bu ağılın bir de çobanı varmış. Bu çoban o kadar iyi kalpli, o kadar sevgi dolu bir çobanmış ki sabah oldu mu ağılı açar, koyunlarını, kuzularını kaptığı gibi ovalara çıkarmış. Ovalarda kaval çalarmış keçilerine, kuzularına. Keçileri de meleşe meleşe hem otlaşır hem oyunlar oynarlarmış. Yine böyle bir böyle günlerden birinde bizim çoban bir ses duymuş. Bir meleme sesi duymuş. Evet evet o beyaz keçi var ya, o hamileymiş, çok güzel bir yavru dünyaya getirmiş. Ve çoban yanlarına vardığında bir de ne görsün? Bembeyaz, kar gibi, şeker gibi o kadar güzel tüyleri olan küçücük bir yavru dünyaya gelmiş. Şurada iki tane de küçük küçük boynuzları varmış bu oğlan. Bu oğlak o kadar güzel, o kadar sevimliymiş ki. Ama, ama bir durun, çoban bir şey fark etmiş. Evet, bu diğerlerinin aynısı gibi bir keçi, bir oğlak yavrusuymuş ama maalesef evet, ön ayakları tutmuyormuş. Hemen fark etmiş bunu çoban. Kucağına almış bu güzel oğlak yavrusunu okşaya okşaya ağıla getirmiş kucağından. Gerçekten çobanın fark ettiği gibi bu güzel oğlan ayakları tutmuyormuş. O günden sonra bizim iyi yürekli, yufka yürekli güzel çobanımız her gün heybesine atmış. Bir dakika, heybe ne mi? Heybe, çobanların, çobanlık yapan kişilerin yiyeceklerini doldurduğu, çantadan biraz büyük, omuzlarına atıp ol, e, ovalara, yaylalara çıkar, çıkarken kullandığı çantaya verilen isim çocuklar. Heybesine atarmış e, küçük tatlı oğlağı ve arkadaşlarının yanında birlikte otlamaya götürürmüş onu da. Günler böylelikle geçmiş, bizim oğlakçık büyümeye başlamış. Büyüdükçe arkadaşları gibi koşmak, kırlarda e, koşup dağlara tırmanmak istiyormuş. Ama maalesef bu pek mümkün olmuyormuş çünkü yürüyemiyormuş ön bacakları tutmadığı için. Bu arada çobanın eline bir şey, bir böyle çalı parçası alıp e, yerdeki topraklara bir şeyler çizdiğini fark ediyormuş ama ne çizdiğini bir türlü anlayamıyormuş tabii. Sonra Ertesi gün çoban şöyle biraz durmuş. Herkes, bütün keçiler, koyunlar ona bakıyormuş. Şöyle durmuş, düşünmüş. Tamam, buldum demiş. Hemen oradan fındık dallarından çalılar koparmış ve ertesi gün tatlı oğlağa çok güzel bir bisiklet tasarlamış çocuklar. Hayal etmeye çalışın. Şöyle aynı bizim kullandığımız bisikletlere benzeyen ama keçinin, yani artık büyüdü oğlağımız, oğlağın ayaklarını böyle sokup onun yürümesine yardımcı olan bisiklet gibi bir şey tasarlamış bizim çoban. Oğlak o kadar mutlu olmuş ki çıkmış ovalara arkadaşlarıyla birlikte koşmuş, eğlenmiş gönlünce. Meleme sesleri ta köye kadar iniyormuş. O kadar güzel me me diye sesler çıkarıyormuş ki. Çoban da çok mutlu olmuş, onu izlemiş. Tabii ki aradan yine bayağı zaman geçmiş. Bu bisikleti oğlak büyüdüğü için küçülmüş. Hemen bizim çoban durur mu? Kalbi sevgi dolu çoban ona biraz daha büyük bir oğlak bisikleti yapmış ve bu güzel keçi artık yeni bisikletinin içerisinde ayaklarının ona engel olmasına izin vermeden arkadaşlarıyla dilediği gibi koşmuş, oynamış. Ve her gün çobana minnet dolu gözlerle bakmış. Çoban da ona sevgiyle bakmış. Gördünüz ya, hiçbir şey engel değil biz istersek ya hayatımızı güzel sürdürmemize. Böyle kalbi güzelliklerle dolu e, nice insanların çoğalması dileğiyle masalımız burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri engelleri aşmak için çabalayanların başına, biri boncuk gözleriyle bizi dinleyen sizlerin başına, diğeri de masalı anlatanın başına. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. O mutluluk dolu gözlerinizi görmek gerçekten çok güzel çocuklar. Evet, şimdi ben Canan Özdağ öğretmenimi davet ediyorum. Zaten hoş geldiniz demiştim öğretmenimize. Ee, bugün bize güzel bir masal anlatacak öğretmenimiz.
Evet.
Buyurun öğretmenim, söz sizde.
Teşekkür ediyorum Filiz Hocam. Çok güzeldi. Emeğinize sağlık. Merhaba çocuklar. Hazır mısınız beni dinlemeye? Bakayım şöyle. Evet. Herkes çok güzel bir şekilde dinlemeye hazır. Öyleyse ben de başlayayım masalıma. Buldum bir köşe, başladım işe. Soğan sarımsak satarken terazimin kolu kırıldı. Kurbağa kanatlandı, Gitti gelin getirmeye. Gelin çıktı çardağa, çat yerleşti bardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, yemyeşil bir ovada çok leziz otlarla beslenen üç öküz yaşarmış. Bu öküzlerden biri siyah öküzmüş. Diğeri kırmızı öküzmüş. Bir diğeri de beyaz öküzmüş. Bu üç öküz sabah ezanından akşam ezanına kadar leziz otlarla beslenip karnını güzelce doyurup akşam olunca yuvalarına geri dönerlermiş. Yani mutlu mutlu yaşarlarmış. Günlerden bir gün bu üç arkadaş öküze bir kurt musallat olmuş. Sinsi sinsi yollarını gözlermiş. Karnı o kadar acıkıyormuş ki bu kurdun onları gördükçe ağzının suları akıyormuş. Ah diyormuş, şunlardan birini bir elime geçirebilsem, bir yiyebilsem, mideme indirebilsem diye hayal kuruyormuş. Ama bir türlü hayalini yerine getiremiyormuş. Çünkü şunu biliyormuş ki eğer öküzlerin üçü bir aradayken onların yanına giderse onların sivri boynuzları arasında ezilerek ölecekmiş. E kurt ne yapsın? Düşünmüş, taşınmış. Günden güne planlar kurmuş. Acaba ne yapsam ki? Ne yapsam da bunlardan birini en azından yiyebilsem diye düşünürken aklına atalarının bir sözü gelmiş. Önce parçala, sonra yut. Bir gün siyah öküzü tek başına otlarken yakalamış. Hemen onun yanına gitmiş kurt. Diğer arkadaşlarına seslenmiş. Şu çirkine bakın, ne kadar da çirkin. Yanınıza yakışıyor mu hiç? İsterseniz ben onun icabına bakabilirim. Hem buradaki bütün otlaklar size kalır. Ha? Ne dersiniz? Diğer öküzler bütün otlakların kendilerine kalacağını duyunca çok hoşlarına gitmiş bu durum. Hemen kurdun bu teklifini kabul etmişler. Ama kurdun planından hiç haberleri yokmuş. Kurt gitmiş, siyah öküzü oracıkta hop mideye indirmiş. Bir gün geçmiş, iki gün geçmiş. Kurt bu, hiç aç durur mu? Yine acıkmış. Acıkınca yine soluğu öküzlerin yanında almış. Bu sefer kırmızı öküzün yanına gitmiş. Hey, şu uzaktaki beyaz öküze bir baksana. Kendini ne kadar da kibirli gösteriyor. Beyaz olduğu için kendini çok güzel zannediyor. Bütün otlakların sahibi benim diyor. Sen istersen hiç sesini çıkarma. Ben onun icabına bakarım. Hem böylelikle bütün otlaklar sana kalır. Ne dersin?
Kırmızı öküz bu bütün otlakların ona kalması fikrine çok sevinmiş. Çünkü bütün otlakların ona kalması demek her gün rahatça karnını doyurması demekmiş. Kabul etmiş kurdun teklifini. Kurt gitmiş, zavallı beyaz öküzü hop oracıkta afiyetle yiyip mideye indirmiş. Aradan biraz zaman geçmiş. Kırmızı öküz bütün otlakların kendine kaldığını sanmış. Rahat rahat otlanıyormuş ortalıkta. Kurt bu, hiç durur mu? Ertesi gün yine çıka gelmiş. Hey demiş bu sefer sert bir şekilde. Sen bir de bu otları beğenmez, çiğner durursun ha? Gel bakayım buraya. Kırmızı öküz neye uğradığını şaşırmış. Hem korkmuş hem de başına gelecekleri bildiği için çaresiz olduğunu anlamış. Dur demiş, lütfen beni yemeden önce insanlığa bir nasihatte bulunayım, buna izin ver. Kurt tamam demiş. Kırmızı öküz demiş ki, ey insanlık, zannetmeyin ki ben şimdi öldüm. Ben aslında siyah öküzün yenilmesine izin verdiğim gün ölmüştüm. Ama bunu fark edemedim. Sözünü tamamlamaz. Tamamladığı gibi hemen kurt onu oracıkta mideye indirmiş. Evet çocuklar, masalımız burada sona erdi. Demek ki neymiş? Birlik içinde olmazsak, birbirimizin kusurlarını örtmezsek, başkaları tarafından çok güzel avlanırız. Farklılıklara saygı duymamızı da anlatan bir masal aslında. Sadece birlik beraberliği değil. E öyleyse masalımız için gökten üç elma düşsün. Bu elmalardan biri beni dinleyen minik öğrencilerimin başına gelsin. Diğeri birlik beraberliğe, farklılığa saygı duymaya önem veren insanların başına gelsin. E diğeri de bari benim başıma gelsin. Ah, geldi bile. Az kalsın başıma geliyordu. Hadi iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Öğretmenim seni ben alkışlıyorum. Harikaydı. Teşekkür ederiz Canan öğretmenimize.
Ben teşekkür ederim Filiz Hocam. Sağ olun.
Evet, bir masal daha bitti. Ama bitti mi bu geceki masallarımız? Bitmedi. Şimdi Sahipcan öğretmenimizdeyiz. Tekrar hoş geldiniz hocam. Sizi dinlemek bizim için çok güzel keyif olacak bu akşam.
Çok teşekkürler. Burada bulunmak da büyük keyif. Çok sağ olun.
Evet, siz sağ olun hocam.
<clears throat> Tamam mıyız?
Evet, hazırız. Sizi dinliyoruz öğretmenim.
Tamamdır. Var varanın, sür sürenin, destursuz bağa girenin hali budur hey. Bağ ama ne bağ?
Daha daha bir dağ, daha daha bir bağ derken bir değirmen, iki merdiven, tahta merdiven, toprak merdiven. Taş merdivenden çıktım yukarı, tahta merdivenden indim aşağı. Toprak merdivenden girdim içeri. Bir de ne göreyim, bir kara kedi. Vay ne kedi ne kedi deme gitsin. O kedideki göz, o kedideki kaş, o kedideki burun, ille o kedideki kuyruk öyle uzun, öyle uzun ki dünyayı yedi defa sarıp sarmalıyor da yine de yetip artıyor. İnanma bugün salı, kesme bindiğin dalı. Dinle de maşallah de bu geceki masalı. Zamanın birinde iki komşu varmış. Komşulardan biri iyi kalpli, çok kötü kalpliymiş. İyi kalpli adam maalesef fakir, kötü kalpli adam ise çok zenginmiş. İyi kalpli adam ekmeğini adeta taştan çıkarır, ailesinin geçimini sağlarmış. Zengin ve kötü kalpli komşusuna ise sürekli gıpta ederek bakarmış. Hep onun gibi olmak, onun gibi rahat etmek istermiş ama kısmet. Kötü kalpli adam ise çalışmaz, çalar, çırpar, haraç keser, varlığına varlık katarmış. Her gece bir eğlence, her gece bir davet verir de iyi kalpli fakir komşusunu hiç çağırmazmış. İyi kalpli fakir adam ailesiyle, eşi ve çocuklarıyla birlikte fakir e, fakirliklerinin doğrultusunda küçük bir evde yaşarlarmış. Bir gün iş için kendi evden ayrıldığında büyük bir fırtına kopmuş ve maalesef fakir adamın evi yerle bir olmuş. Hiçbir eşyalarını kurtaramamışlar. Fakir adam çocukları ve karısıyla sokakta kalmış. Hemen aklına kötü ama zengin adama gidip yardım istemek gelmiş. Kapısını çalmış zengin komşusunun. Zengin komşusu açmış kapıyı, fakir adamın bütün anlattıklarını tek tek dinlemiş, dinlemiş. Fakat en sonunda büyük bir kahkaha atıp kapıyı da suratına kapatmış. Asla yardım etmezmiş. Zengin adam herkesi hor görür, kimsenin yardımına koşmazmış. Bizim fakir adam çocuklarını ve karısını alıp maalesef düşmüş yola. O gece sokakta kaldıkları için bir bahçe kenarına, ormanın bir kenarına geçip bir ateş yakmışlar ve ısınmaya çalışmışlar.
O sırada ateşin içine bir kuş düşmüş. Kuş düşer düşmez bizim iyi kalpli adam hemen elini atmış, kuşu ateşten kurtarmış. Onun yaralarını sarmış, karnını doyurmuş, kuş pır demiş uçmuş gitmiş. Sabah olmuş, bizim fakir adam ve ailesi yola düşmüş, kalacak yer ararken aynı kuş yine gelmiş. Bizim kuş meğer masal bu ya, bir dilek kuşuymuş. İyi kalpli adamın yaptığı iyiliğe bir karşılık vermek için dile benden ne dilersen diye bizim fakir adama e, dileğini sormuş. Fakir adam demiş ki, gördüğün gibi halimiz harap, kalacak bir evimiz dahi yok. Bize bir yuva versen tamamdır. Kuş demiş ki, siz beni takip edin. Düşmüşler yola. Kuş önde, bizim fakir aile arkada. Gitmişler, gitmişler, az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Ormanın derinliklerine vardıklarında karşılarına kocaman bir saray çıkmış. Sarayı görünce kuş dönüp bizim aileye demiş ki, işte yaşayacağınız ev. İyi kalpli adam kabul etmemiş. Hayır, hayır, bu ev çok büyük. Hem ben ne yaptım ki bu kadar büyük bir saray adeta, bu kadar büyük bir evi hak edecek ne yaptım? Kuş demiş ki, sen altın kalpli bir adamsın. Bu evi de bu sarayı da çoktan hak ettin. Aileni de al, bolluk bereket içinde bu sarayda yaşamaya devam et. Bizim iyi kalpli adam ailesini de almış, kuş uçmuş gitmiş, bizimkiler de girmişler saraya, yemiş içmiş, rahata ermişler. Çevrelerinde ne kadar yardıma muhtaç kimse varsa hepsine de yardım etmişler. Aradan zaman geçmiş, yıllar geçmiş, bir gün büyük bir deprem olmuş. Bu depremde kötü kalpli zengin adamın evi yerle bir olmuş. Ardından çıkan yangınla da bütün eşyaları yanmış. Tek bir e, minder dahi kurtaramamışlar evden. Çalmışlar tek tek kapıları komşularının. Herkes kapıyı suratlarına kapatmış. Çünkü zamanında kötü kalpli adam bütün komşularını hor görüp onların isteklerini geri çevirirmiş. Bu sebepten dolayı kimse ona yardım etmek istememiş. Almış kötü kalpli adam ailesini, düşmüş o da orman yoluna. Gitmişler, gitmişler, artık başka bir diyara gitmek zorunda kalmışlar. Çünkü herkes kendilerini tanır fakat kimse iyilik yapmak istemez. Gitmişler ormanın içine, son şanslarını denemek üzere karşılarına çıkan o büyük sarayın kapısını çalmayı dilemişler. Gitmiş kapıyı çalmışlar. Kapıyı açan bizim iyi kalpli fakir adam.
Bizim iyi kalpli adam karşısında gördüğü eski komşusunu ve ailesini tanımış, fakat kötü kalpli adam ve ailesi bizim iyi kalpli adam ve ailesini asla tanımamış. Başlarından geçeni anlatınca iyi kalpli adam kapısını açmış, sarayın kapısını açmış, misafirlerini içeri buyur etmiş. Onları yedirmiş, içirmiş, giydirmiş, güzelce birer oda vermiş, geceyi orada sağlamalarını, geçirmelerini sağlamış. Akşam olunca başlamışlar birbirlerine hayat hikayelerini anlatmaya. İyi kalpli adam hikayesini anlatınca kötü kalpli adam ve ailesi bir anda hatırlamış. Meğer kapılarını çaldıkları, onlara yardım eden bu insanlar eski komşuları, fakir adam ve ailesi. Bizim zengin, eski zengin diyelim artık, zengin adam, kötü kalpli adam büyük bir mahcubiyetle ve utançla, ne olur beni affet, yaşadıklarım beni çok olgunlaştırdı. Ben sana zamanında hiçbir zaman iyilik yapmadım. Bütün isteklerini geri çevirdim. Fakirsiniz diye sizi hor gördüm. Sen bu kadar kötülüğüme rağmen kapını bir gece çaldım, beni içeri aldın. Beni ve ailemi kurtardın. Bizi yiyecekler, yiyecekler verdin. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ama çok olgunlaştım. Ne olur beni affet demiş. Bizim iyi kalpli adam bir bir dinlemiş kötü kalpli adamı. Demiş ki, kötülük de bir hastalıktır ve insan bu hastalıktan kurtulabilir. Görüyorum ki yaşadığın sıkıntılar seni çok olgunlaştırmış. Bilmek aklın, anlamak ise kalbin işidir. Dilerim bundan sonra dertlinin halinden anlarsın demiş ve onu affetmiş. İyi kalpli adam onlara yetecek kadar para vermiş. Kötü kalpli zengin adam ve ailesi alın teriyle çalışarak yeni bir hayat kurmuşlar. İki komşu mutlu ve mesut bir şekilde dayanışma içinde yaşamaya başlamışlar. Kimin başı sıkışsa, kim zor duruma düşse birlikte yardım etmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bana, anlatana, biri siz dinleyen güzel gözlere, güzel kulaklara, biri de yardımını hiçbir zaman esirgemeyen bütün yardımseverlerin başına. Bugün Dünya üç Aralık Engelliler Günü. Biz bugün çok şükür sağlıklıyız ama yarın sağlığımızın elden gitmeyeceğinin garantisi yok. Bugün varlıklıyız ama yarın varlığımızın elden gitmeyeceğinin garantisi yok. Biz farklılıklarımızla güzeliz, yardımlarımızla birlikte güzeliz. Yardımlarımızı hiçbir zaman esirgememeliyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de bütün çocuklarımız adına size alkışlıyorum öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Ee, anlatımınız bizi ziyadesiyle etti.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Ee, çocuklar umarım masallarımızı beğenmişsinizdir. Ee, tekrar Canan öğretmenimize teşekkür ederken Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz adına e, Gaziantep'ten katılım gösteren, çok da güzel masalını anlatan değerli öğretmenim Sahip Can Mantar öğretmenime de teşekkür ediyoruz müdürlüğümüz adına. Zor durumların, evet, zor durumların üstesinden hep birlikte geleceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Biz birlikte güzeliz diyoruz ve bu akşamki masal gecemizi sonlandırıyoruz. Ama sonlandırmadan önce ne yapıyoruz çocuklar? Yine bir birbirimize el sallıyoruz. Ee, Sahip öğretmenim, bizim bu geleneğimiz artık. Bayağı masal geceleri yaptık. Çocuklarımız bizi keyifle izliyorlar.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Onları keyifle izliyoruz.
Çok güzel. Ben de bu sizin ailenizden olmaktan, Gaziantep'ten Artvin'e misafir olmaktan büyük keyif duydum. Sizleri görmek çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Yardımınız bizim için çok güzel oldu. <laughs>
Ne demek, ne demek. Rica ederim.
Çocuklar çok güzel görünüyorsunuz. Gerçekten.
Evet, harikalar.
Evet, çok mutlular.
Harikalar. Ben de çok mutlu oldum.
Hepinize kocaman sevgi dolu öpücükler gönderiyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz. İyi akşamlar. Yine masallarımızla sizlerin karşısında olacağız. Hoşça kalın.